Merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Tekrar gece etkinliği, saat on ikideki etkinlik. Adam mis gibi köşeye park etmiş. İnfosuna bakalım. Normalde itemleri de var. Büyük bir ihtimal iki üç tane karakteri var. Gelmiş burada bekliyor. O bir, şu e, sıfır ateş mi ne? Bu da aşağı inmiyor. Bu da burada bekliyor. Yani üstündeki itemler, üstündeki itemleri göstereyim. Şöyle. Görüyorsunuz. Dur kızım benim. Tekrar inelim, savaşalım. Zaten ona beş oldu. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama böyle insanlar geldikten sonra sürekli kaybedeceğiz. Bir A F K, bir itemsiz. Yani onu kurtaramam zaten, ben girersem ben de ölürüm oraya. Sıkıntı yok. Tekrar gireceğim. Tekrar ölürüm yani, hiç önemli değil. Babacım dur bakayım güzel kızım. Tekrar öldüm. Bakalım. Bakın bu arkadaş e, bu tarafa geçti şu an. Bu tarafta bekliyor. Şöyle itemlerini aynı şekilde gene göstereyim. Ondan sonra diğer arkadaş nerede? Diğer arkadaş yukarıdan ok atmaya çalışıyor. Yani bunu adminler karar versin yani. Yani bu item A F K'dan farkı yok bu itemlerle girdiği için. Adamlar sağlam okçu. Zaten aşağıda inmiyorlar. Oturan boğa bu sefer bu tarafa geçmiş herhalde. Bu muydu? Artık bu videoyu adminler karar versin. Hani ille de A F K diye çekmiyorum bu videoyu ama. Zaten şu an diğer arkadaş, buradaki e, gösterdiğim arkadaş e, baktı kaybedeceğiz. Diğer karaktere odaklandı, buradan çıktı. Hani kazanamayacağımızı anladı. A F K gösterdiğim videonun başında direkt çıktı gitti zaten. yedi kişi kaldık. E zaten bu arkadaş da sıfır ateşte zaten A F K. Yalandan sağ sol yapıyor, duruyor, bekliyor. Bakalım.